Bürokrat kimin siyasetçi olduğunu da karıştırdım. Yani bu ülkede bürokrat var mı? Kendi iktidarım için söylüyorum. Bunu karıştırmış durumdayım. Adam atanmış bürokrat diyorsun ama bakıyorsun ki
Ama Tayyip Bey diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı, bürokratik vesayete müsaade etmeyeceğiz diyor.
ama müsaade etmeyeceksin de adam atanmış bir adam diyor ki ben atandım ama diyor ben bürokrat değilim. Peki bu ülkede kim bürokrat?
Bir de şöyle bir şey var.
Yani siyasete karışıyor, siyasi demeç veriyor, müdahale ediyor.
Sen şimdi Adıyamanlısın Mehmet abi, gidince mesela bir yere bir geliyor, beni diyor Tayyip Bey gönderdi diyor bir bürokrat. Öbürü diyor ki beni Tayyip Bey gönderdi diyor. Mesela bu rektör olabilir, vali olabilir, emniyet müdürü olabilir, kaymakam olabilir.
Ya Tayyip Bey'in göndermesi onlara imtiyaz mı sağlıyor yani?
Hayır hayır. Hayır hayır. Herkesin şeyi o. Yani her kimse görevinin yetkisini bilmeyince beni diyor Tayyip Bey gönderdi diyor.
Tabii o çok nazik konuşuyor da ben bunu sistemin arazı olarak tarif ediyorum.
Tabii ki söylüyorum.
Her gelen yani şey, sen benim kim olduğumu biliyor musun diye geliyor.
Hayır.
Ya çünkü hepsinin altında Cumhurbaşkanı <laughs> imzası var.
Hayır bakalım X yani. Şey isim vermiyorum.
Yani
Kaymakam diyor ki beni vali Tayyip Bey gönderdi. Vali diyor ki beni de gönderdi. Emniyet müdürü beni de o gönderdi.
İlçe başkanım da diyor ki ben burada Cumhurbaşkanı'nın ben <laughs> temsilcisi benim diyor.
Hayır. Ya bir, iki muhabbeti o vardır Sayın Cumhurbaşkanımız bir yerde konuşmuştur ayaküstü. Kime sorsan zaten Tayyip Bey'in şeyi yani adamı.
Ya zaten birisi, o birisi her kimse birisi diyor.
Erken kalkan yol alır, erken rezervasyon yola indirimli çıkarır. Siz de 31 Mayıs
Sistemik arazın ötesinde onun kişiliğinde de bir araz var demek. Cumhurbaşkanı adı niye bu kadar kullanıyorsun ya?
ben şey açısından söylüyorum.
Yani
Hepsinin altında Sayın Cumhurbaşkanı imzası var netice itibariyle.
tabii bir de tabii
Yani aslında haksız da değiller. Yani kağıdı gösterdi mi Cumhurbaşkanı yazıyor.
burada bizim korumamız gereken şey şudur bak. Masumiyet karinesi ve de masuniyet karinesi. Bir insanın suçluluğu kanıtlanıncaya kadar suçsuz kabul edilmesi. Bu İslam hukukunda da böyledir. Beraat-ı zimmet asıldır. Eğer
Şu dediğin çok önemli abi. Ergenekon Balyoz'u AK Parti bazı isimler konusunda ciddi yanlışlar yaptı. Sonradan pişmanlar olundu.
çok ya
O yüzden burada da muhalefet de olabilir ama her şey tam ortaya çıkmadan kimseyi hani aynı hatayı yapmayın. Çünkü mesela bazı isimler var.
ben yapmam artık.
Ben hani biz de bilgi alıyoruz. Olayla hiç alakası yok.
Sana bilgi veren seni kullanmak istiyor demek.
Elbet ama şunu mesela bir şeyler anlatıyorlar.
Bu kadar.
Mesela savcıya soruyorsun, hakime ona buna soruyorsun. Aslında bazı isimler ama belki onlar bir yem veya birileri onları yemek istiyor. Belki de.
Ya seni öyle bir şey yapıyorlar. Bir siyasetin içinden geldiğim için biliyorum.
Evet.
Mesela adam diyor ki ben sen adamın olduğun için bana mobbing uyguluyor. Çünkü senin gücün üzerinde onu dövmeye çalışıyor ya. Halbuki hiç alakası yok yani.
Evet.
Mesela siyasetten ayrıldığın gün sen adamın yoktur. Gücün varsa.
Onda öyle söylemez ha, böyle demez. Der ki abi işte biz de kardeşin olmanın bedelini ödüyoruz. Yine böyle edebi yapar yani, anladın mı?
Ha bir de sana da.
Duygularını ateş eder.
Şimdi onun için delilsiz, ispatsız konuşmamak çok önemlidir. Sayın Bahçeli'nin dediği şey budur.
Evet.
Çok anlamlıdır, çok değerlidir. Muhalif medyadan elbette ki söylenenler değerli olabilir. Belki de elinde delil, ispat olanlar da vardır.
Burada muhalif medyaya da bizim bir tavsiyemiz olsun. Sayın Bahçeli'nin tavsiyesine uysunlar. Elindeki bilgi belgeleri götürüp teslim etsinler.
Evet.
Yargı gereğini yapmazsa bu ülkede herkesin canı bize emanettir. Biz de eğer savunmazsak, haksızlığa, adaletsizliğe karşı direnmezsek bizden namert olalım yani.
Peki.
Ama delilsiz, ispatsız hiç kimsenin suçlanması doğru değil. Filan suçlu velev ki filan MHP'li milletvekilinin evinde çıkmış olsa bile bu onun suçlu olduğu anlamına gelmez. Bu sadece bir karine olarak değerlendirilebilir ama bu onun evinde çıkmışsa demek ki talimatı bu vermiştir. Böyle bir sebep sonuç ilişkisi üzerinden suçlayıcı bir dil kullanmaktan kaçınmak lazım.
Evet. Ben katılıyorum. Burası Rusya değil, İran değil. Er ya da geç.